beş altı tane Anadolu Kulübü Başkanı'yla konuştum. Hepsi çok tepkili.
Yabancı konusunda.
Yabancı konusunda. Dört kulüp diyor. Yani öyle adlandırıyor Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor'u. Yaptıkları son dönemlerde işte bir tırnak içinde söylüyorum bir başkanın ifadesi bu. Yani şuursuzca transfer yapıyorlar. Ve yaptıkları transferlerde de oyuncuları satamayınca Türkiye Futbol Federasyonu'na yabancı sayısını arttıralım, değiştirelim gibi gibi konuşuyorlar. Hiçbirimiz bunu kabul etmiyoruz dediler. Konuştuğum Anadolu Kulüp başkanları. O yüzden de e, her ne kadar dört büyük kulübümüzün baskısı olsa da Türkiye Futbol Federasyonu'na buradan pozitif bir karar çıkması şu an için pek mümkün değil. Ama bir şerh koymak lazım buraya, düşmek lazım. Neden diyorsan kesinlikle ve kesinlikle dört kulüp de istiyor şu an değişmesini. Çünkü kadrolarında acayip şişmeler oldu abi.
Evet, evet.
Kadrolarındaki bu şişmeleri de talimat değişikliğiyle veya işte tam ifadesi talimat mı onun tam bilmiyorum ama talimat değişikliğiyle bir şekilde düzeltelim, minimal zarar edelim.
Talimat.